Evet, herkese merhabalar. Biliyorsunuz Epic Games ücretsiz oyununu dağıttı ve tercihini Stranded Deep'ten yana kullandı. Şimdi biz de bu oyunu bir inceleyelim bakalım. World'ü zaten ya random olacak ya böyle olacak. Tamam, şimdi bir iş adamıyız ve e, Pasifik'in ortasında bir yere düşüyoruz uçağımızla birlikte. Ondan sonra e, çeşitli hikayeyi anlatacağım ama Forest gibi başlıyor. Uçaktayız, uçağımız düşüyor ve Pasifik'in ortasında adalardayız. Burada yaşam mücadelesine başlıyoruz. Buyursunlar. Hadi bakalım. Bak, laptopu açmışım. Çalışma çantam yanımda. on numara beş yıldız bir şeyler yapacakken gümbürtüye gidiyoruz abi. Ver baba gümbürtüyü. Oh oh oh. Lan. Lan laptop gitti be. Laptop gitti. Ver bakalım, tamam. Hadi. Hadi. Evet. Düştük. Güzel. Evet güzel. Ba- bayağı iyi düştüm. Ben de düştüm. Lan. Uçak patlayacak lan. Tamam, kaçış botuna bin. Binelim baba. Binelim. Şöyle dipten gideyim de. Şimdi kaçış botuna bindik. Dedik Pasifik'in ortasındayız. Gayet güzel bir hikaye. Şimdi ben normalde bu tarz oyunları arkadaşlarımla oynamayı seviyorum. Mesela bir survival oyun, craft oyun varsa ben bunları arkadaşlarımla oynayıp güzel bir şekilde onlarla ilerlemeyi istiyorum. Ama e, maalesef bu oyun Stranded Deep bunu bize veremiyor. Yani bu tek kişili bir oyun. O yüzden yapacak bir şey yok. Tek kişi yaşayıp ilerlemeyi, e, bu Pasifik'in ortasında gördüğünüz işte bir tane uzakta da var. Bir tane burada var. Bir tane onun arkasında var. E, bir tane geride var. Hatta orada biraz böyle enkaz da var. Gördüğünüz bu adalarda kalacağız. Yaşayabildiğimiz kadar uzun yaşayacağız. Belki de kurtarılma vardır. Şimdi işte köpek balıklarımız var. Her şeyimiz var. Şimdi biz şu adamıza bir gidelim. Önce e, bakalım ne kadar hayatta kalabiliyoruz. Bizden ne istiyor? Oyun, oynanış mekanikleri nelerdir? Bunları böyle bir yirmi dakika on dakika güzelce inceleyelim. Ondan sonra belki bakarsınız beğeniriz, oynarız. Bakarsınız beğenmeyiz, oynamayız ki yani muhtemelen oynamayacağız gibi. Şimdi bak şundan bir inelim. Baba gel. Şimdi mouse'un sağ tuşuna basarak her şeyi çekebiliyoruz böyle. Gel. Yani ben seni çekmek istemiyorum abi. Gel. Yani sürmek istemiyorum çünkü sürüş dinamiği bence zor. Gel. Heh, aferin. Şimdi şu, lan dur. Burada da mı kürek çekeceğim? Şimdi şu arkadaşı bir yerine bırakalım. Yok. Burada gördüğümüz ne var? Hold right değil abi. Sen bir kere bas.
Deniz halatı, bunları alamıyoruz. Şimdi burada etrafımızda ne görüyorsak hold E, right long değil. Evet, taba basıp bunu açıp içindeki zımbırtıları alabiliyoruz. Bu güzel. Taba basınca inventory'miz var. Çantamızda, sırt çantamızda olan şeyleri ise taba basarak aldık. Şimdi adada bir şeyler bul. Tamam, bulalım. Buna gitmeye gerek yok. Daş buldum. Daşı alacağım. Daş lazım. At baba çantaya. Bu ne? Aloe vera. Güzel. Aloe vera'yı alalım. Ee, bu ne? Odun. Evet, bir sürü odunumuz zaten olması gerek. Yani sonuçta ısınmak için de yapacağız. Her şeyi, her şeyde kullanacağız. Sopa yapacağız, ısınmak için kullanacağız. Oyunun en beğendiğim dinamiklerinden bir tanesi. Şimdi C'ye bastığınızda burada bir crafting menüsü geliyor. Bence bu çok iyi. Burada ne lazımsa crafting yapmak için mesela bıçak yapacaksınız. Burada diyor ki bir tane odun alacaksın, bir tane halat alacaksın ve bir tane taşın olacak. İşte taş yapmak için de işte bu lazım gibi. Ee, ya da şuradan tay mesela mouse'un sağ kliğine tıkladın abi, bak ne lazım? İşte yanan meşale yapmak için odunun var, bir de kumaş parçası bul diyor. Ee, onun harici işte kamp alanı yapacaksanız bunlar işte burada shelter, hani kalacak yeri süslendirmek için yapılan şeyler. Onun harici odundan yapabilecekleriniz odun craft'ı bunlar. Ee, hayvan tuzakları yapmak istiyorsanız yine e, bu ipleri sağa sola götürebiliyorsunuz. Böyle şeyler var. Tabi bunlar e, level bir, level iki, level beş diye ayrılıyor. Bunların kendi level'ları var. Mesela bunlar birinci level şeyler, ikinci level şeyler yapabiliyorsunuz sürekli. Bu dinamik güzel. F'ye bastığınızda klasik Green Hell'den alıştığımız, daha doğrusu bu oyun daha eskidir muhtemelen ama hani Green Hell gibi e, böyle kısa, güzel, işte sağlığınız, acıkmanız, susamanız ve formunuz, yorgunluğunuz, her şeyinizi gösteriyor. Bu güzel. Şimdi biz birazcık bakalım. Ana yengeç lan. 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 Hop, yengeci de aldık. Yengeci kestim kral. Yani açlık. Yapacak bir şey yok. Pipi. Pipi bitkisi. Alalım. Lazım olur. Ver bir tane. Ne bu? Ajuga. Ajuga'yı da ver. Tamam. Şimdi bir tane şurada bir halat var. Yani buraya oturmaktan başka bir şey yapmıyor. Bu adam hani Allah Allah, neden bunu ya almıyor bu halatı, anlamadım. Hold E dediğimizde right diyor. Hani sadece E'ye bastığımızda deploy, hani bunu deploy edemiyor. Neyse. Bana diyor ki right mouse'a bas ve heh, bak diyor ki C'yi aç, bahsettiğimiz şey. E, işte silahlar kısmındayız biz şu an ve diyor ki bu knife'ı bul. Evet, şimdi halat lazım bize. Tab'a basarak e, aa, buraya kutu olarak atabiliyoruz bunları. Mesela yiyecekler.
Sonuçta bu aynen bunun içinde kalıyor. Anladım. Çantamız burası olacak. Mesela şunu atalım. Bu bitkileri atalım. Taşımız kalsın. Sopaları atamıyoruz. Tamam. Bana lazım olan şey şu an şu. Bunu alamıyoruz. Neden alamıyoruz anlamadım. Gel lan buraya gel. Gel seni bir götüreyim. Gel buraya gel seni bir götüreyim gel. Gel seni bir götüreyim patlatıverem gel. Havalandı uçuyor ya. Mükemmel. Gel buraya. Yok ille de gelmiyor. Tamam geç. Geç şöyle. Heh. Bunu altından altından böyle kapatamıyoruz mu ya? Abi bak güzel abim. Bana bana şey lazım ya. Şu şundan lazım. Şimdi şunu düzledik, bu güzel. Tamam, bu olay güzel. Böyle kebap gibi yatarız. En kötü bir yerleri aramaya gideriz. Mesela şöyle şimdi knife yapmak için benden halat istiyor. Muhtemelen halatı da bu farklı adalara giderek bulacağız. Efendime söyleyeyim. Mesela bu neymiş? Bunu bilemiyorum. Bu adam niye sürekli oturuyor birader? Yani ben bunu otur demedim. Demişim ama. Neyse. Şimdi enerji barımız altta. Ya bu oyun güzel. E, tek kişi böyle survival oyun seviyorsanız bence bakabilirsiniz. Benim tarzım değil. Onu söyleyeyim. Yani ben sevmiyorum. Böyle tek kişi survival pek bana göre değil yani. Şimdi buradan kürek çekerek adalara da gitmemiz isteniyor. Önce şu botumuzu bir çıkartalım buradan. Gel bakalım kuzum. Gel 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 gel. Gel. Gel aman bak yine, yine ters dönme. Şöyle gel işte la. Gel lan. Heh. Gel bakalım. Şimdi şu karşı adaya bir gidelim biz. Oo gel buraya. Şimdi şuradan suya ben bunu bir salayım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Şimdi biraz zorlu bir görev olacak ama biz buradan bir şu karşı adaya bir gidelim bakalım. Ya halat bulabiliyor muyuz? Bunun üstündeki halatı bana kesinlikle vermiyor oyun. Yani demek ki diyor ki şu batan gemiye git. Gündüz vakti gayet güzel loot'unu yap, bıçağını üret ve bu adada dinlen diyor yani. Ben öyle anladım, bilemiyorum. Aha şöyle denizin ortasındayken bastım ve aldım abi. Az önce <laughs> denemek için. Yani bastım ve aldım. Ama yine yapamıyorum ben bunu. Neden yapamıyorum? Bu muhtemelen e, şunu da alalım. Yok bunu almayalım. Aa bak kral yani yoktun. E, yine aldım.
Bak şimdi. Allah Allah. Ha, bunu aşağı mı atıyor acaba bu? Ha, bu çapanın ipiymiş lan. Hop. Geri alıyorsun, gördün mü? Ya ben onu iki saattir sanıyorum ki bize lazım olan halat. Neyse. Tamam, devam edelim bakalım. O bizim çapa ipiymiş ya. Şimdi bu bizim gemimiz. Yani bu gemimiz... Aa yo, biz gemiyle gelmedik ki abi. Doğru, biz uçakla geldik. Aha bak, buraya gemiler oturmuş zamanında. Ee, o zaman burada bir şeyler var. Dur bakayım, şunu bir salalım. Bunu atamıyoruz mu? Biraz daha açıkta. Ya gel buraya gel. Allah'ın cezası. Gel, seni taşımaktan bak. Yeminle yoruldum ya. Vallahi de billahi de yoruldum. Gel lan buraya. Koş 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 koş. Tamam. Heh. Bu, bu burada böyle karada gibi sayıyorum ben bunu. Elimde de kürek. Gidelim. Şimdi burada demir plakalarımız var. Güzel. Halat lazım. Halat, halat. Demir plakalar nerede? Oha. Demir plakayı direkt böyle alıyorsun yani. E güzel. E güzelmiş kral yani. Lan. Ver şunu ver. Demir plaka bırakılır mı oğlum? İlla bir şeyleri atıyor ama yerimiz olunca. Tamam, ben bunu küreğimi elimde taşıyacağım. Yukka ağacı var burada. Tamam. Yani burada mesela lootumuz bu kadar. Şimdi aslında aa, yengeç yine. Hmm. Ee, bakalım. O ne lan? O ne abi? Nasıl yengeç lan? Gel V S lan. Aa, bu bununla V S atılmaz. Bu bizi yer. Oha, o ne lan? Lan git. Yok, bununla vurulmuyorsa onu biliyorsun. Yok, bunun dış kabuğunu da kıramıyorsun. Bunun, bunun dış kabuğu da kırılmıyor. Bakayım. F'ye basarak dedik sağlık. Tamam. Şimdi buradan böyle teker teker inceleyerek adaları gidebilirsiniz. Dediğim gibi ben e, bunu bu kadar keseceğim bu oyunu. Çünkü bence yeterli bir inceleme işte, yani klasik gördüğünüz gibi hayatta kalma, survival bir oyun, ne kadar yaşayacağımız <coughs> var. İşin ucunda bir insan ömrü var yani. İşte şu kadar yaşayacağız, bu kadar yaşayacağız. C'ye basıp şuraya bir kamp ateşi atalım. At bunu, bir de yak. Neyle yakacaksın? Mesela tamam, hadi aldım bunu. Bak.
Yani bunu bunu ne, neyle yakıyorsun mesela? Bu arada bir de hızlı menüsü var bunun, bu oyunun. Onu da söyleyeyim kapatmadan önce. Hani böyle tek kişi bu oyunla zaman geçiririm ben, işte craft yapacağım ve şu kadar gün yaşarım. İşte bütün adaları keşfedeceğim derseniz ada çok ve gideceğiniz tekne de o maalesef turuncumsu bot. Şuradan hemen bir odun bulayım önce. Şimdi bu odun. Bu odun. Bunu bunu at. Bu odun diye dedim ya. Lan bir git oğlum. Bizim elemanla koşamıyor. Bu da sapık gibi peşimde ya. Lan git. Afyon sapığı mısın be birader? Allah Allah. Afyonlulardan da linç yedirecek bize. Hadi. Hasta herif ya. Tamam, şunu aldık. Şimdi dört tane odun olunca biliyorsunuz kamp ateşi yakabiliyorduk. Bak tak. Kamp ateşi yak yaptık. Peki bunu nasıl yakacağız? İşte en en güzel soru o. Yani bunu yakmayı ben de bulamadım. Öyle bir durum da var. Bakayım lan bu neyle yanıyormuş? Şimdi bunu yakmak için bizim çakmak taşına falan da ihtiyacımız var aslında. Yani çift stone falan olsa böyle çakmak taşı tak tak tak. Bir tane daha taşımız var mı bizim ya? Dur bakayım ben, ben bir tane daha taş bulayım. Kral. Buldum. Bununla da C'yi açayım. İşte hemen yaptım. Tamam. Al bir tane daha stone tool'um var. Yok. Bu ateşi de yakamıyoruz ya. İşte bunların dinamiklerine sürekli bakmanız lazım. Yani beni bu kadar çok sarmadığı için bu oyun özellikle hani Forest'tan, Green Hell'dan sonra. Oyun güzel ama isterseniz deneyin. Benim incelemem bu kadar. Yani çok yararlı bir inceleme olmadı biliyorum ama ya bakın oyun bu. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ne diyeyim bilemedim.